Arkadaşlar selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Agent Roleplay'deyiz. Agent Roleplay'de e, takılacağız öyle. Pro videosu tarzında bir roller çıkarmaya çalışacağız. Bakalım doğaçlama olarak ilerleyecek. Agent Roleplay'de bilmeyenler olursa tanıtım videosu var. Her versiyonu, versiyon birden versiyon dörde kadar tüm tanıtımları bulunuyor kanalımda. Her neyse e, şimdi Agent Roleplay tarafından beş yüz T L bakiye verildi. Biz de bir onu harcayalım ilk başta. Kesinize bereket bu arada Agent Roleplay. E, bakalım slash market'e hiç girmedim için. Ne alacağımızı ben de bilmiyorum. Bize bir araç lazım. İlk başta araçlara bakacağız. Bayağı da bir araç varmış. Ben şimdi G T R alacağım. Aracın rengi ee, sıfır altı B R K bir bir bir. Güzel plaka, hop. Seçeneğini al dedik. Plakamız da gelmiş. Tamamdır, gayet güzel. Bayağı bir hızlı aracımız. Belki ayrı falan kurarız. Bir korumak amaçlı bir silah mı alsak, ne yapsak? Bilbe oğlum.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Telefona bakıyordum valla. Neyse, tanıdık çıktı. Bakalım bir şey de ben de görmedim. Ne kadar? Belki birine hediye ederim ya arabayı da. Ama yazarsa azmış. Yorum neredesin? Bu ne? Benzinliğe geldi.
İzimi kopartıyorsun, anlamadım ki.
Selam dostum. Selam. Aracın güzel. Reis pembe mi getirdin arabayı ya? Pembe bu ya. Reis arabanın rengi biraz kötü ama. Yapıyorlar mı arabanın rengi? Ha, tamam o zaman. Ben a- alıyorum. Git git git. Peki anlaştık. Karşılık verir. Paradan önce verdi lan. Herhalde güven. Vay. Dede. Evet ki arabayı ne yapacağız şimdi? Şimdi bakacağım, saati düşük bir varsa hemen ona vereceğim. Ee, ya da şöyle yapacağım. Yarışma düzenleyeceğim. Soru soracağım. Bilene, soruyu da bilene arabayı hediye edeceğim. Bunu diğer videoda yapacağım. E, arabayı aldık, diğer videoda da yarışma yapalım. Sunucularla alakalı yarışmalar soracağım. Eğer Agent Roleplay'e gelirseniz zaten benden de karşı doğaçlama olacak zaten. Yoldan geçen birisine hemen görüşmek üzere ve bay bay.